Yeni alış siparişi kaydı için alış siparişleri yeni siparişi tıklıyorum. Sayfamda cari kod ya da cari ünvanı satırında çift tıklayarak ya da liste butonuyla ya da klavyeden F10'a basarak cari kayıtları sayfamı açıyorum. Listele ya da klavyeden F3 ile kayıtlı olan carimi listeliyorum. Satırda carimi seçip çift tıklayarak ya da seç butonuyla siparişime dahil ediyorum. Sipariş veren satırını yazabilirim. Tarih ve saati değiştirebilir. Projem varsa projemi dahil edebilirim. Vadesini değiştiriyorum. Plasiyerim varsa plasiyerimi seçiyorum. Teslim tarihini seçiyorum. Depom varsayılan depom olarak gelir. Farklı bir depoysa seçeneklerden uygun olanı seçiyorum. Cari para kodum TL'den farklı olduğu için kur bilgileri, kur getir butonuna tıkladığımda sistem döviz kurlarında ben kurumu tanımladığım için sayfama geldi. Tanımlı kurum yoksa satırda girip Enter'a basıyorum. Çağırdığım stoğun fiyatı satırıma gelsin istiyorsam stok fiyat tipinden fiyat tipini seçiyorum. Satırlar menüsünde çift tıklayarak ya da liste butonuyla ya da klavyeden F10'a basarak stok kayıtları sayfamı açıyorum. Ara ya da klavyeden F3 ile kayıtlı olan stoklarımı getiriyorum. Stoğumu seçip çift tıklayarak ya da seç butonuyla siparişime dahil ediyorum. Tanımlı fiyatım olduğu için satırda tanımlı fiyatım geldi. Yeni bir satır açmak için klavyeden alt ok tuşuna, sonra da F10 tuşuyla stok kayıtlarını açıyorum. F3 ile stoklarımı listeleyip çift tıklayarak stoğumu sayfama dahil ediyorum. Enter tuşuyla hücreler arasında gezinebilirim. Miktarını, birim fiyatını yazıyorum. Cari para kodu TL'den farklı olduğu için satırda para kodunu değiştiriyorum. Sipariş toplam tutarı TL, cari aktarılan tutarsa cari para kodu tutarında olacaktır. Alt iskontom varsa iskonto yüzdemi girip Enter'a basıyorum. Ek bilgiler menüsünde satırlarımı düzenliyorum. Fatura ve sevk bilgileri menümüzde carimizi seçtiğimizde kartta tanımlı olan cari adresi otomatik olarak sipariş sayfamıza gelecektir. Alış sipariş kaydı olduğu için sevk ünvanına gerek yoktur. Eğer siparişe ait notumuz varsa da notlar menüsünden notumuzu yazabiliriz.
Siparişime teklif aktarmak için diğer butonu teklif aktarı tıklıyorum. Carime ait olan tüm teklif listeleri, kayıtlı olan tüm teklif listeleri sayfama gelir. Teklifimi seçip aktar butonuna basıyorum ve teklifim satırıma ekleniyor. Aynı şekilde cariye ait talebim varsa diğer talep aktar satı sayfasını açarak aynı teklif aktar gibi talebi de siparişime ekleyebilirim. Cariyeme ait kayıtlı siparişim varsa sipariş satırları aktarı tıklıyorum. Carime ait olan kayıtlı siparişlerim geliyor. Satırları seçiyorum. Aktar butonuna tıklıyorum ve siparişe ait olan satırım eklenmiş oluyor. Alt iskontom varsa siparişime ait yüzdemi girip Enter'a basıyorum. Siparişimi düzenledikten sonra kaydet butonuyla kaydedip kapatıyorum. Kaydettiğim siparişlerimi, alış siparişleri sayfada liste ya da F3 ile kayıtlı olan listelerimi getiriyorum. İstersem filtreler yardımıyla görmek istediğim listemi değiştiriyorum. Satırda siparişimi seçip düzelt butonuyla düzeltebilir, sil butonuyla da silebilirim.